Biz çocuklara oyuncak, sonra oynasınlar defter getirdik, kalem getirdik.
Hı hı. Hı hı.
Sonra böyle oyuncak bebek getirdik. Peçete koydum içine, yüzlerini silsinler diye. Sonra resim defteri aldık, resim yapsınlar diye. Boya kalemi getirdik, pastel boya getirdik. Onları çok seviyoruz. İnşallah onların da anneleri babaları kurtulur. Yani akrabaları falan varsa onları inşallah bakar onlara. Yani onlara dua ediyorum her gece yatarken.
İsmin ne?
Melek,
Melek, ne getirdin sen?
oyuncak,
Ne oyuncağı getirdin?
çocuk oyuncağı.
Peki kime getirdin bu oyuncakları?
Arkadaşlarıma oyuncak getirdim. Not yazdım arkadaşlarıma.
Hı. Ne
Oyuncak seti verdim, oyuncaklar verdim, bebek verdim.
yazdın? Notta ne yazdın peki?
Sevgili arkadaşlar yazdım.
Hı.
Unuttum valla. Oyuncak ayı vardı, bebek vardı.
Hı.
Bir de kitap getirdim, puzzle getirdim, bir kutu oyunu getirdim.
Peki onlara not yazdın mı?
Hı hı.
Ne yazdın peki?
Geçmiş olsun dedim.
Geçmiş olsun.